Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün kanalımda ilk defa Roblox oynayacağım. Kanalıma ilk defa çekeceğim. Ee, arkadaşlar Roblox'a şu an Vilplan ile giriyorum. Ve arkadaşlar, benim eskiden Roblox kapanmadan önce bir hesabım vardı. Bu hesabımda birkaç Roblox vardı. Ama Allah kahretmesin, hesabıma giriş yapamıyorum. Şu hayırlısıyla tekrar alırım. Şu an yeni bir hesap oluşturdum arkadaşlar. Şimdi kolaydan başlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu şekilde bakın, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar e, hani ben size bir şey diyeceğim. Benim arkadaşlarım var yani Vilplay'e çektim. Ay yanlış yaptım. Düştüm yanlış. Ananı dur bir dakika ya. Hani arkadaşlarımla Vilplay çekmiştik ya arkadaşlar. O arkadaşlar Furkan ve Fatih. Onlarla Vilplay çektik. Ama onlarda da Roblox çekebilirim. Evet. Arkadaşlar bu arada bu gene benim telefonum. Yani gene telefonumdan oynuyorum. Daha doğrusu. Ki abimin telefonu değil. Ben abimin telefonu Vilplay oynamak için alıyorum. Kendi telefonumu normal bir şekilde başka oyunları oynamak için. Benim telefonum daha iyi. Vilplay'imi banladılar. Ama olsun, Roblox çekeriz. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar burada e, yapamadım. En zorlandığım yer bir kısım varsa orada videoyu kapatacı, kapatabilirim. Ha, bura niye açılmıyor ya? Niye açılmıyor? Oğlum, tamamen unutmuşum bunu. Oğlum oyunu kapattılar. Bayağı unuttum resmen. Nasıl yapacağız lan? Ha tamam. Tamam gelelim. İşte o adamın yerine geldik. Aa orada. Ananı açmayı unuttum. Açmayı unuttum. Hayır. Ah. Ya gelme peşimden ya. Aa geliyor geliyor. Ge- Ananı. Bunu video başlatamıyorum. Oradaki düğmeye basmışım, bir daha basamıyormuşum. Tamam. Aa aa, aa yaka yakalanacak. Yakalandık, bir seferlik olsun. Yine de arkadaşlar o amcamız osuruktu biliyorsunuz. Osuruyor hep amına. Osuruyor. Ben de dedim ki niye osuruyorsun abicim? Bak bak osuracak şimdi bak. Adamın kıçı durmuyor ki anasını satayım. Götü durmuyor adamın. Bir dakika, buradan geçebilir miyim? Yok abi ya, boş ver, gelin buradan geçelim. Ne olur ne olmaz. Burada Roblox'ta bir plan ile giriyorum.
Ben de şaşırdım Roblox. Maraton Vilplan diye bir uygulama var. Onunla bağladım. Ücretsiz şey. Roblox ben arkadaşlar bu oyunlara çekeceğim. Ee, Brawl Stars yakında arkadaşlar, yakında Brawl Stars gelecek. Yakında Brawl Stars gelecek. Will Play. Bir de Roblox arkadaşlar. Oğlum ne yapmışsınız lan o tuvaleti? O su bir kat mı sıçtınız ne bir... Neyse hadi. Kas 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 bitmiyor ki amın. Heh. Burada bazı şeyleri değiştirmişler. Vallahi Roblox birkaç sene, iki üç sene önce oynadığım bir oyun. Yani kapanmadan önce iki üç sene de oynuyordum. Yani şu an hesabımda Robux yok abi ya. Hesabım kapatılmasaydı, ay kapatılmasaydı diyorum. Hesabım şey olmasa a, var az kalsın düşüyordum. Buraya kolay, eskiden bir şey vardı burada. Top geliyor, top geliyor, dur top. An, oğlum nasıl öldüm? Arkadaşlar top gelmeden, top geçerken dur şuraya yetişebilecek. Ananı geliyor, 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 geliyor. Heh. Arkadaşlar anca gidebilirken yetişebiliyoruz. Bak, bak geliyor. Heh, şuraya da gidelim. Tamam arkadaşlar, burada devamı gelir mi bilmiyorum. Bunun bilmiyorum ama kanalımda ilk defa çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz, abone olursunuz. Like'ları görmek istiyorum arkadaşlar. Ne olur şu videoya bir like atın ya. Yakalanırsak yakalanırım. Önemli değil, bak yakalandık gene. Neyse biz onu çevirdik değil mi? O merdivenler artacak. Bu oyunu çok iyi hatırlıyorum. Bakayım. Evet, merdivenler geri gelmiş. Evet. Çıkayım şöyle. Şöyle. Arkadaşlar burada yapamadığım yerlere ben videoyu durdurup yapmaya çalışıyorum. Video uzun olmasın diye. Çıkalım şuradan. Aha, en sevdiğim, en, en zorlandığım ve en sevdiğim birkaç yer bura. Abi bu içecek yeri çok şey ya. İçecek yerini üşeniyorum burada parkur yapmaya. Alalım şöyle. Nerede içeceğimizi. İçelim. Bakın. Hadi inşallah, İnşallah yaparız. Ay tamam, bilerek yaptım.
Arkadaşlar durun, ben e, videoyu durduruyorum. Şunu abime yapıp geliyorum. Anca abim biliyor. Videoyu ben şimdilik durduruyorum. Arkadaşlar abim yaptık. Bunu yapa abim yaptıktan sonra videoya devam edeceğim. Şimdilik durduruyorum arkadaşlar. Bunu abime yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, şimdi geldik buraya, abime yaptırdık. E, dört beş on kere sürdü. Çok uzun. Buraya biz zorlanıyoruz yapmaya. Neyse, bu parkuru eskiden yapınca bir osuruk sesi geliyordu. Neyse, şu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan sonra zorlandığım yerlere şey yaptıracağım. Burada ya abime yaptıracağım. Abim biliyor arkadaşlar. Burada mıydı? Oğlum oyunu bayağı değiştirmiş ya. Bir şey anlayamıyorum. Bu neymiş lan? Ay bırakıyoruz. Evet, şimdi oyun bitene kadar yapabiliriz inşallah. Bura niye kapalı? Şuradan mı? Evet bak buradan. Ay şimdi bak merdiveni nasıl koyacağız şimdi buraya. Düzgün bir şekilde bakalım. Niye koyamadım lan? Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Oğlum düşüre düş düşüre bastım olmuyor. Allah, bir dakika. Bir dakika, tek sıfırlayayım mı karakterimi? Bakalım tekrar olacak mı? Evet. Oluyormuş. Az önce arkadaşlar birden kaldı şeydir. Ben de anlayamadım. O yüzden sıfırladım. Tekrar şey. Karakterimi sıfırladım. Şöyle düzgün bir şekilde koyalım. Şöyle yapalım. Ah tamam. Çıkalım arkadaşlar buradan. Ay bir tane de en zorlandığım yer ne var biliyor musunuz? Ya bura kolay da. En zorlandığım yer bir de şey var. Neydi o ya? O böyle var ya arkadaşlar. Böyle <laughs> o, o kendi kendine yapan var. O yer var. Oraya da abime yaptırırım. Zorlandığım yerleri abime yaptırırım. Yapabildiğim yerleri ben yaptıracağım. Ya abime yaptırdığım yerleri videoyu videoyu durduracağım ya.
Abim evde şu an. Ben abime diyorum abi sesini çıkarma. Anne sana da uyarıyorum sesini çıkarma. Babam falan herkese soruyorum ses çıkarmayın video çekiyorum diye. Ama ses çıkınca çekemiyorum maalesef. Bundan dolayı videolar geç geliyor. Neyse. Arkadaşlar burada biz tatildeyiz. Yani tatildeyiz, denizdeyiz. Denize yüzüyoruz. Çok güzel bir yer. Beğendim valla. Denizi iki üç hafta falan kalacağız. Sonra da, da bir düğün var. Ee, sonra da oradan köye gideceğiz. Aa, oğlum gene aynı yere düştüm. Sonra da oradan köye gideceğiz arkadaşlar. Köyden sonra da, da yaz tatilimiz böyle olacak. Okullar açılacak işte. Okulların açılmasına az kaldı mı diyorum. Bencelikle az kaldı galiba. Uf, oğlum yaz tatili ne ara geçiyor ya. üç aylık tatil. Neyse. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı. V P N'den bağlandım işte. Eğer bağlanmazsak ne oluyor? Sizce giremiyoruz Roblox'a değil mi? Oğlum kapalı olan hatası versene, siz ne internet hatası veriyorsunuz? Çok saçma. Açın şu Roblox'u. O birinci yıl dönümü tamam, tamamlanmadan bu Roblox'u açacaksınız. O birinci yılı dolduktan sonra birinci yılı tamamlanmadan açacaksınız onu. Birinci yılı Ağustos'ta kapandı. Oğlum bir senedir kapalı lan. Bir sene. Koskocaman bir sene. Nasıl hızlı geçti amının. Bilmiyorum, hayat ne garipmiş ya. Bak Roblox'un bir senedir kapalı olan bir uygulama arasından Roblox. Neyse devam edelim. Kapalı değil mi oraları? Kapattım, tamam hadi. Devam edebiliriz. Ah. Ah. Evladım çok yaşlandım. Ne diyorum oğlum ben, neyse. Ah. Arkadaşlar burada benim telefonumun depolaması ee, bunun da doldu biraz. Ay buradan da çekip düşünsene buradan da kapanıyormuş. Var ya ne sinir krizi geçiririm ya. Ne bileyim. Bilmiyorum işte. Lan burası mı? Bir dakika. Ne burasıymış? Ananı bu en birden zorlandığım yerden burasıdır. Buradan da en çok zorlanıyorum. Bak kendi kendime yapamıyorum. Arkadaşlar durun şunu da abime yapıp geliyorum. Arkadaşlar buraya da yaptım. Lan şey düştü, durun. <laughs> Durun bir dakika. Heh. Ee, bunu da yaptım. Allah razı olsun abim. O buraya da abimle uğraştık, bir türlü yapamadım. Neyse abi çık. Çık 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 çık.
Ha bak burası bunda zorla bir alakası yok abi. Bak burası gayet kolay. Bu oyunu çok sevdim ama zorlan. Abi biz kolay modunu seçmiyor muyuz ya? Aha geldik bak buraya. Şuradan bir silah alayım. Hayırdır abim. Ya vurma bana, neyse arkadaşlar burada. O, ananı osuruklu bana vurdu. Kardeş sen osuruklu değil misin ya? Lan bana vuruyor. Oğlum sen kimsin lan? Kardeş kardeş. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin lan şef? Sen kimsin lan? Ha? Aldık mı? Ne oluyor lan? Çıkar şunu neyse. Ay bir ara ne oluyordu biliyor musun? Buradan bir türlü geçemiyordum. Hadi o olmasın bakalım. Heh tamam. Düşünsenize öyle kalıyormuş. Neyse biz nereden çıkacağız? Şuradan çıkacağız biz. Heh, çıkalım şuradan. Çık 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 çık. Hadi be ne, ne kadar uzun sürüyormuş. Heh, çıkalım şuradan. Oyunda birkaç şey değiştirmişler. Tamam bu lazer yerleri kolay. Kamera. Bakın kamera bozuldu abi. Kamerayı oyn kamerayı düzelmedim. Kamera. Bak kamerada sıkıntılar oluyor. Yoksa ben yapardım arkadaşlar gayet. Zor bu. Abi biz kolayı seçtik. Nasıl zor hali oluyor bu ya? Aha. Tamam. Hayır hayır oradan hayır hayır. Ah! Tamam hadi. Neyse gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. Allah Allah yolumuzu açık eylesin. Güzel bir Roblox videosu oldu. Sizce bu videoyu editleyeyim mi arkadaşlar? Size bağlı tamamen. Şunu aşağı atalım. Hepsini atalım da belki şey. Neyse. Bunları şimdi teker teker kullanalım bakalım. Hadi. Bir düşünsen yere de düşüyormuş. Kötü oldu vallahi. Vallahi. Oğlum iki, iki tane yeter diye biliyorum. Heh. Şunu alıp oraya koysak olur mu? Bilmiyorum ya. Bırak düşer şimdi. Sonra geri gidemeyiz. Evet maalesef. Şunu alayım. Karakteri eğer hepsi düşerse karakterimi sıfırlayıp şey yapacağım. Şu kenarda oluyor. Kenar mı aga? Kenardan mı yapacağız aga? Heh, tamam. Gel bakalım.
Gel bakalım gel. Gel bakalım, kollarını sıkacak mısın? Kollarını sıkayım seni. Gel bakalım. Hakkın rahmetine kavuş. Ananı bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Ay yanıma kadar geldi ama bir tane kolunu ağzına ettik tamam. İşte oğlum hadi sık ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Yendik. Yendik. Şişirdik onu yaptık. Şuradaki altınlarımızı bir alalım. Götür şu altınları. Güzelmiş altınlar. Of, al şu al. Altınları. Bunlar neden? Ha şu paraları da al. Paraları, altınları hepsini al. Tamam hadi. Buradaki kaçış arabasına binip kaçalım arkadaşlar artık. Heh. Bas hadi. Oğlum bu ne lan, önümü göremiyorum ha şöyle. Yer altında. Ben nereden şey yapacağımı biliyorum. Şöyle. Burası mıydı lan? Evet. Burasıydı. Şu, inelim arkadaşlar. Ne oluyor lan buna? O kafayı yedi. Dur şunu düzelteyim. Bilemiyorum. Oğlum yerine dursana sen. Neyse ya. Buradan yukarı çıkacağım sonra. Nasıl açılıyor buranın? Buradan mı gireceğiz? Aynen bak orada merdiven var. Ü, ü, ü. Aç bakalım. Evet tamam. Niye kapıyı açamıyoruz biz anlayamıyorum. Tamam. Gelelim buradan şeyleri alalım. Çöp kovası alalım bir arkadaşlar. Onları yukarıdan şey yapmak için. Şuraya çıkacağız da ondan dolayı. Ya oğlum siz niye şey yapıyorsunuz ya? Bilmiyorum. Çıkalım bir gelin buradan. Ananı burada şey var. Ne diyelim buraya, uçurum diyelim aynen. Uçurum var burada. Neyse boş ver. Lan! Oğlum orada ne vardı? Lan tek de gittik ya. Oğlum neredeydi lan? Burada ha. Oha. Bir dakika orada. Ha buradan çıkacağız, tamam anladım. Orada demek ki şey varmış, ölüyoruz orada. Tamam al şunu, oradan yapalım. Arkadaşlar burada ben avatarımı da oluşturacağım tekrar. Avatar da oluşturacağım. Eski hesabımı alırsam hep onu kullanırım. Çok güzel Robux'larım vardı. Neyse.
Ananı sikeyim ya. Oğlum niye en baştan başlatıyorsun? Arkadaşlar evet geçtik. Kaç ne kadar yapamadım ya. Evet, bu helikopteri alıp gidiyoruz arkadaşlar. Kaçış noktası. Hadi havalandır. Heh, gidiyoruz. Kaçış noktası. Evet. Ve arkadaşlar bu kadar yirmi sekiz dakikalık uğra uğra uğraşmışız. Evet şimdi e, başka bak orada bir tün, orada bir şeye bak. Buna yaptığımız zaman şey oluyor bakalım. Evet arkadaşlar burada bunun içine girdiğimiz zaman şey oluyor. Ee, başka oyuna atıyor bizi. Girelim şöyle. Bakın. Evet böyle oluyor arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar benden bu kadar. Gelecek videolarda daha iyi şeyler yaparım. Daha fazla bu kadar Roblox videosu izliyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu kadar. Parkuru tamamladık. Kaçtık hapishaneden. Arkadaşlar bu kadar. Daha fazla Roblox videosu gelsin diyorsanız abone olun, like atın. Hepinize güle güle. Hoşça kalın. Bye bye. Videosuz kalmayın.